K K M iki bin yirmi bir yılı sonunda A K P hükümetinin e, bir kurtarıcı olarak gördüğü ürün olarak ortaya çıktı. Aslında kurtarıcı olmaktan çok e, ciddi bir e, tehlike arz eden bir ürün. E, fakat bunu o dönemde farkına varmadılar. İki yıl sonra, iki yıl geçtikten sonra farkına vardılar. Zaten geçtiğimiz iki yıllık dönemde çok pek çok hata yapılmasına rağmen bu hatalar görülmedi. Şu an görmeye başladılar. İki yıl boyunca e, bizler, yani ekonomistler, akademisyenler, vatandaşlar çok sayıda ikaz ettiler, itiraz ettiler. K K M dışındaki ürünlerde itiraz edildi ama A K P hükümeti bunu görmedi. K K M de bunlardan bir tanesi. Ee, başlangıçta kurtarıcı olarak sarıldı ve iki yıl süreç sonunda geldi, gördü ki bir atom bombası oluştu. El bombasından atom bombasına dönüşmüş vaziyette A K P hükümetinin kucağında. Şimdi bu sorunu çözmek için yöntemler arıyor. Ee, neler olabilir, nasıl olabilir? Sorunu çözmek kolay değil ve çok planlı ve disiplinli hareket etmek lazım K K M konusunda. Eğer e, disiplinli ve planlı hareket edilmez, bir patlama gerçekleşirse kriz içerisinde yeni bir kriz yaşarız. Bu da Türkiye ekonomisi açısından beş yıllık bir kayıp demektir en az. beş yıl kaybetmemek için çok dikkatli tasfiyesi gerçekleştirilmesi gereken bir ürün. Bunu başlangıçta kabul etmedi ama son üç aydır K K M ile ilgili endişeler ciddi boyutta artınca on beş gün önce hükümet yavaş yavaş tasfiye konusunda adımlar atmaya başladı. Öncelikle attığı adımlar son on beş yirmi gündür veya bir aydır attığı adımlar genel olarak K K M müşterilerini, bankacılarını ikna edip T L'ye dönmesini sağlama. Ee, ikna edemezlerse de bankalara zorunlu menkul kıymet tesisi yükümlülüğü, yani düşük faizli, uzun vadeli e, devlet tahvili alma zorunluluğu getirdi devlet. Şimdi işi aslında taşerona yıkmış oldu. Bankalara, bankacılara yıkmış oldu. Bankalara, bankacılara K K M'yi tasfiye etme konusunda görev verdi. Fakat son iki haftadır, üç haftadır bu gelişmeler gösteriyor. Bankalar ve bankacıların iknasıyla olacak bir konu değil. Ee, o nedenle genel olarak baktığımızda K K M sorunun çözümü için e, başka uygulamalar da yapılması gerekiyor. E, bu uygulamaları baktığımızda Şu an çalışmalar yapılıyor sadece uygulamalara yönelik. Açıklanmış herhangi bir şey yok. Peki nasıl çözümlenebilir? Birincisi rezervlerin negatif rezerv, Merkez Bankası döviz rezervlerini negatiften pozitife geçirmek lazım ve rezerv biriktirmek lazım. E, K K M'ye tasfiye giriyorsanız. İkincisi ise e, bu rezervler karşı, K K M'yi karşılayacak miktarda olması lazım. Yani yüz otuz milyar dolar, yüz otuz milyar dolar olmasa bile en az yarısı dövizde kalacağı için e, altmış beş yetmiş milyar dolarlık bir döviz rezervinin olması gerekiyor. Son on beş gündür bankacılar çaba gösteriyorlar tasfiye için. Fakat e, bankacılardan edindiğim bilgiler şu: K K M müşterilerinin yüzde sekseni dövizde kalmaya devam ediyor. Vadede oldukça bankacılar iknaya çalıştıklarında yüzde sekseni dövizi tercih ediyor. Dövizde kalıyor. yüzde yirmisi ise T L'ye dönme konusunda ikna oluyor. T L'ye dönüyor. Ama rakama baktığımızda yüz otuz milyar doların yüzde sekseni dövizde kaldığı takdirde yüz milyar dolarlık döviz ihtiyacı var. Demek ki hükümet hızla tasfiye etmeye kalktığında yüz milyar dolar bir döviz yükümlülüğüyle karşı karşıya kalacak. Onun için acele edip bu atom bombasının patlamaması gerekiyor. Çok dikkatli, planlı, programlı bir yola devam, peyderpey, belli kısa bir sürede değil de zamana yayarak bir tasfiye gerekiyor. Bunu da son iki üç haftalık gelişmelerden Sayın Mehmet Şimşek ve hükümet anlamış vaziyette. O doğrultuda hareket edeceklerini düşünüyorum. K K M'ye baktığımızda bugünkü rakam itibariyle yüz otuz milyar dolar. yüz otuz milyar dolarlık bir e, ürünü tasfiye edebilmeniz için Merkez Bankası rezervlerinin çok güçlü olması lazım olduğunu, gerekli olduğunu biraz önce söylemiştim. Merkez Bankası rezervlerinin çok güçlü olması lazım. Şu an baktığımızda rezervler eksi. Rezervler önce artıya, pozitife geçmesi lazım ve bu yüz otuz milyar doların döviz olarak istenen bölümünü karşılaması lazım. Şu an vatandaşın e, gelişmeler gösteriyor ki döviz olarak istediği bölüm yüzde seksen. Yani vatandaşların yüzde sekseni döviz istiyorlar. yüz otuz milyar doların yüzde sekseni yüz milyar dolar civarında bir rakam yapıyor. Rezervlerin yüz milyara yakın bir rakama, yüz milyar olmasa bile yüz milyara yakın bir rakama seksen doksan milyar dolara ulaşması gerekir. Başka türlü e, tasfiye zor görülüyor. Merkez Bankası peki neden tasfiyeye girişti? E, bu ürünü yanlış yaptığını fark etti mi diye baktığımızda yanlış yaptığını fark etti. Ve onun için artık tasfiye etmek istiyor e, bu ürünü. Ve ileride bekletirse daha büyük sıkıntılar yaratacağını düşünüyor. Çünkü yüz otuz milyar dolar yarın iki yüz milyar dolar olacak, iki yüz otuz milyar dolar olacak. Tasfiye gittikçe daha da zorlaşacak. O nedenle e, zararın neresinden dönse kârdır mantığıyla bir an önce bunun tasfiye edilmesinde e, yarar var ve buna ilişkin adımların atılması gerekiyor. Türkiye K K M kurtulma süreci en erken iki bin yirmi dörtün ikinci yarısı. Zaten çok daha acele etmemek lazım. Acele edilirse sıkıntılar doğabilir. Bence zamana yaymakta fayda var. Tamamen temizlenmiş hali iki bin yirmi dördün sonunu bulabilir. Ama iki bin yirmi dördün ikinci yarısında Haziran'dan sonra kalan bakiye çok düşük olacaktır. Hükümetin yüz günlük ekonomi politikası daha çok icraattan çok sözlü olarak geçti. Bir takım uygulamalar yürürlüğe kondu ama henüz daha sonuçlarını almak zaman alacak. Bence bilerek yapıyor hükümet. Nisan ayına kadar, Nisan iki bin yirmi dörde kadar e, yumuşak bir geçiş planlıyor. Onun için önümüzdeki altı ay hükümet programı net olduğunda veyahut da hükümetin enflasyonu önleme veya diğer ekonomik sorunları çözme konusunda e, ciddi adımlar atmasını beklemiyorum. E, bu altı ayı bir şekilde geçiştirici tedbirlerle yürütüp Nisan iki bin yirmi dörtten sonra çok ciddi bir acı reçeteyle karşımıza e, gelecek. E, hükümet de bunu bekliyor. Vatandaşın da buna hazırlıklı olması e, lazım. E, şu an yüz günde yapılan ciddi bir şey yok ortada ve ekonomiyi düzeltmek için atılmış adımlar olsa da henüz sonuçların görülmesi uzun zaman alacak. Özellikle e, zaten orta vadeli programda da bahsedilen tek haneli enflasyon iki yüz yirmi altı, iki bin yirmi altı yılında e, ulaşılacağı da bunun göstergesi. Ki ben yine orta vadeli programdaki yazılanların birçoğunun e, gerçekleşebileceğini düşünmüyorum. E, orta vadeli program tutarlılığı olmayan hedefler ve soyut tedbirler bütünü. E, ve hükümet bir ay sonra bir takım aldığı kararları değiştirirken üç yıl vadeli e, koyduğu oradaki hedefleri gerçekleştirmesi mümkün değil. Ben şunu söyleyeyim size. yirmi altı Temmuz'da Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yüzde elli sekiz olarak açıkladı. Tam kırk gün sonra altı Eylül'de hükümet orta vadeli programda enflasyon tahminini altmış beş olarak açıkladı. yirmi altı Temmuz altı Eylül arasında tam kırk gün geçmişti. kırk günde ne değişti de enflasyon tahmini elli sekizden altmış beşe çıktı? kırk gün sonrasını göremedi. kırk gün sonrasını göremeyen hükümet üç yıl vadeli ekonomik programdaki hedeflerin tutmasını nasıl bekleyebilir? Veya ben nasıl inanabilirim üç yıl sonrası üç yıllık programdaki hedeflerin tutacağına? kırk gün sonra enflasyon hedefini, enflasyon tahminini değiştiren bir hükümet veya Merkez Bankası'nın üç yıllık ve gelecekteki üç yıllık tahminlerine nasıl güvenebilirim? Onun için orta vadeli program tamamen tutarlı olmayan bir hedefler bütünü, soyut tedbirlerdir. Somut hiçbir şey yok. Ee, Pembe tablo metni. Her şey iyi gidecek. İşte enflasyon düşecek, işsizlik azalacak, büyüme artacak, cari işlemler açığı azalacak. Bunların hepsi birden aynı anda iyi olması mümkün değil. Siz hem enflasyonu düşüreceksiniz hem büyüme artacak. Bu iktisat teorilerinde, iktisat kitaplarında böyle bir şey yazmıyor. Veya hem büyümeye yapıp hem de enflasyonu düşüreceksiniz. Bu da yok. Birinden taviz vermeniz lazım. Yani enflasyonu düşürüyorsanız büyümenin düşmesini beklemeniz gerekiyor. Enflasyon büyümeyi istiyorsanız, büyümeyi artırıyorsanız enflasyonun yükselmesine de katlanmanız gerekiyor. Onun için orta vadeli programda tamamen laf kalabalığından başka bir şey değil görünüyor şu an. Şimdi önümüzdeki dönemde altı aylık seçime kadar yumuşak politikalar uygulayacağını söyledim. Ee, bu süreç geçtikten sonra Nisan iki bin yirmi dörtten sonra acı reçete dedim. Öncelikle enflasyon konusunda Türkiye'nin bugün ekonomik olarak en önemli sorunu enflasyondur. Enflasyon halkı sefalete doğru götürüyor ve sefalet dolu bir iki bin yirmi dört yılı yaşayacağız vatandaşlarımız. Bu çok acı bir olaydır. Ee, yıl sonu enflasyonu Merkez Bankası elli sekiz tahmin ediyor. Ee, orta vadeli programda altmış beş yazıyor ama benim tahminim yetmiş beş ve üzerinde yıl sonu enflasyon. Peki zirve mi olacak yıl sonunda? Ondan sonra düşmeye mi başlayacak? Hayır, enflasyonun düşmeye başlaması Haziran iki bin yirmi dörtte olacak. Peki Haziran iki bin yirmi dörtte enflasyon kaç olacak? Yıllık enflasyon bence yüzde doksanların üzerine çıkacak. Hatta yüzde yüzü de bulursa şaşırmam. Üç hane enflasyon rakamında Haziran iki bin yirmi dörtte görebiliriz. Ondan sonra düşüş başlayacak. Üç hane enflasyondan sonra düşüş. iki bin yirmi dördün enflasyon hedefi otuz üç. otuz üçün gerçekleşme şansı yok. İyimser tahminle enflasyon iki bin yirmi dörtte yüzde elli civarında gerçekleşecek. kırk beş olur, bu elli beş olur, elli civarında gerçekleşecek iyimser tahminde. Tabii ki bu enflasyon ortamında iki bin yirmi dört Mart'ındaki seçimler atlatıldıktan sonra hükümet acı reçete sunacak. Bir defa kesinlikle enflasyonun altında bir zam. Memura, işçiye, devlet memuruna, e, sabit gelirlere, asgari ücrete, emekliye enflasyonun altında bir zam. Hatta belki de bir yıl veya iki yıl sıfır zam politikasını bile gidebilir. Veya çok düşük zam politikasını gidebilir. E, yani bizi daha zor günler bekliyor. Önümüzdeki bir yıl içerisindeki en iyi günlerimiz bugünler. Daha kötü ekonomik açıdan sıkıntılar gittikçe artan bir yıl olacak önümüzdeki bir, bir buçuk yıl.